Beğenerek ve yorum yapıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Keyifli dinlemeler. Rüyamda gördüğüm canavar vardı. Toynak benzeri ayakları, uzun boynuzları, göğsümden içeriye soktuğu tırnakları ve içerilerinden ateşler aktığı yaralarıyla bu oydu. Buna emindim. Gene kabusun ortasında mıyım ben diye düşünceler beynime dolarken onun hemen gerilerinde ona benzeyen ama onun kadar iri olmayan canavarlar vardı. Sayıları oldukça fazlaydı. Benim camdan ona baktığımı fark etmesi uzun sürmedi. Beni görmesiyle artık bu gece senin yolunun sonu olacak çamurdan olma Ruşen. O yanında olan da bana kafa tutan karın da seni benim elimden alamayacak. Sesi öylesine gürdü ki bu defa sadece benim içimi değil, evin camlarını bile titretmişti. Derince bir nefes alıp sakinleşmeye çalıştım. Ne olduğunu anlamam lazımdı. Birkaç derin nefes alışverişinden sonra kurduğu cümlenin içerisinde olan bir kelime dikkatimi çekti. Bana kafa tutan karın demişti. Evet, doğru duyup doğru anlamıştım. Azelya'dan bahsediyordu. Duyduğum sesler ile yatağımdan kalkmış, direkt buraya gelebilmek için hareket etmiş, karıma bakmamıştım. En son midesi bulandığı için yatmadan evvel yanımdan ayrılmıştı. Korkuyla kafamı yataktan tarafa çevirdiğimde Azelya'nın yerinde, yani yatakta olmadığını gördüm. Gece gitmiş ve geri dönmemişti. O ve yavrum şu an tehlikedeydi. İçimi korku ve öfke birlikte kaplamıştı. Bu yaratığın onlara zarar vermesine izin veremezdim. Gerekirse ölene kadar onları koruyacaktım. Camın önünde olan kadına "Azelya, Azelya yerinde yok, o nerede?" diye bağırdım. Benim bu bağırışıma cevap vermemiş, yaptığı işe ara vermeden devam etmişti. Hızla odanın kapısına yöneldim. Kapının kulpundan tutup açmamla kadının sesi eskisinden daha korkunç bir hal aldı. Ardından da kendimi yatağın önüne serildiği duvarın dibinde buldum. Öylesine hızla çarpmıştım ki bu duvara, kendimi, yani bedenimi kapıyı açmaya çalışırken görüyordum. Kadın sağ kolunu imkansız bir şekilde uzatarak beni sırtımdan yakalayıp geride olan duvara fırlattı.
Bedenim tam da benim olduğum yere büyük bir hızla geliyordu. Bunun gerçekleşebilmesi ne derece mümkündü bilmiyorum ama yaşadığım şey tam da buydu. Bedenimin geriye doğru gelip hareketsiz şekilde izleyen bana çarpmasıyla sırtımda ve kafamda büyük bir acı hissettim ve hissetmemle de yatağın üzerine yüzüstü devrildim. Özellikle göğüs bölgemin yatakla buluştuğu anda her ne kadar yumuşak olsa da yatak, o hızla düştüğümden ikinci bir acı dalgası girdi bedenime. Canım çok yanıyordu ama bu şekilde kalmaya devam edersem acım da katlanarak artacaktı. Zorlanarak ellerimden destek alıp göğüs bölgemi yerden kaldırdım. Ayaklarımı da kendime doğru çekip toparlanarak dizlerimin ve ellerimin üzerinde acıyla nefes alıp toparlanmaya çalıştım. Canım çok yanıyordu. Hem sırtım, hem kafam, hem göğsüm, hem de karın bölgem farklı şiddetlerde acıyordu. İkinci bir nefes çektim ciğerlerime. Nefesin içerime dolması canımın daha da beter bir şekilde yanmasına neden olmuştu. Ciğerlerime doldurduğum nefesle ne kadar canım yansa da kafamı kadına doğru çevirerek ona baktım ve ne yapıyorsun sen lanet olası? Sen bir cinsin, onlar gibisin. Derdin de beni korumak falan değil, düpedüz beni onlardan evvel öldürmek diye bağırdım. Evet, dışarıda olanlar cindi. Ben rüyada değildim. Karşımda olan çarşaflı kadın da onlardan biriydi. Kafamda taşlar yeni yeni yerlerine oturuyorlardı. Gördüğüm kabuslar cinler yüzündendi ve şu an kabus değil, gerçeğin ta kendisiydi. Nasıl şimdiye dek bunları fark edememiştim ki ben? İlk oluşan yaralar onların ateşinden olmuştu. İkinci yaralar ise dışarıda kanımı içmek için sabırsızlanan cinden dolayıydı. Peki şimdi odamda olan neyin nesiydi? Gerçekten beni korumaya mı çalışıyordu yoksa o da diğerleri gibi miydi? Beni öldürmek mi istiyordu? Nefesimi ciğerlerimden boşalttığım o birkaç saniye içinde zihnime dolan düşüncelerdi bunlar. Üçüncü nefesi içime acıyla çekerken kadın kafasını bana çevirdi. Üzerinde olan çarşafın kafa kısmı bir anda parçalarına ayrıldı. Altında dışarıda olanlardan daha da korkunç bir yüz vardı. Bana doğru bakarken başta beyaz gözlerini görmüştüm ama ağzını açıp bütün gücüyle bana doğru bağırdığında gözleri alev halini aldı. Ağzından çıkan her kelimede bu alevler daha da gür bir hal alıp yuvalarından dışarıya taşıyordu.
Bana söylediği kelimeler kulakları sağır edecek cinsten bir gürültüyle odanın içerisinde dolanırken ne dediğini anlamaya çalışıyordum. Ben alemlerin Rabbi Allah'ın rızasını kazanma gayesiyle burada sana yardım için bulunuyorum, düşmanın değilim. Eğer orada bir çocuk gibi sızlanmaya biraz daha devam edersen olacakları sen bile tahmin edemezsin. Çok hızlı olan konuşmasından seçebildiğim, anlayabildiğim kısım buydu. Bir anda konuşmasını kesti ve başucumda bitip, hani anne köpekler yavrularını enselerinden tutarak taşırlar ya, aynı o şekilde elini enseme attı ve saniye bile sürmeden ayağa kaldırdı. Ardından da yine aynı hızla ayaklarımı yerden keserek camın önüne, yani durduğu yere götürdü. Bir eli boynumda, diğer eli sırtımdaydı. Beni tam olarak kendi yerine taşımıştı. Az evvel onun durduğu yerde santimi santimine ben duruyordum. Boynumdan ileriye doğru bastırarak kafamı cama dayadı. Dışarıda olan her ne varsa hepsini bu şekilde görebiliyordum. Dışarıda olan cinlerin hepsi bir sınırın dibindeymiş gibi dizili şekilde duruyorlardı. Benim bunu fark etmemle o sınır benim okuduğum duaların koruyucu sınırıdır. Sen daha fazla mızmızlanırsan ve işimi yapmama engel olursan bu sınır bir süre sonra onları tutmaya yetmeyecek ve hemen sonrasında ne olacağını biliyor musun? Sen ve içeride baygın şekilde yatan karın onlar tarafından parçalarına ayrılacak. Öyle ki insanlar senelerce uğraşsalar sizi tanımak için bir araya toparlayamazlar. Şimdi sızlanmayı bırak. Sabaha çıkmak istiyorsan Kur'an'dan bildiğin ne kadar dua varsa yüksek sesle oku. Karın içeride baygın yatıyor, durumu iyi. Bu olayları görmemesi ve etkilenmemesi için ben bayılttım. İyi kalmasını ve yaşamaya devam etmesini istiyorsan dediklerimi yapmak zorundasın. Cin kendinden emin ve oldukça net konuşmuş, dediklerini yapmamam halinde olacakları çok iyi anlamamı sağlamıştı. Konuşmasını tamamladıktan sonra beni yine ensemden kaldırıp yatağın oraya fırlatmıştı. Kendimi toparlamaya çalıştım. O sırada kadın yerine geçmiş, aynı karmaşık sesleri çıkarmaya başlamıştı. Zor da olsa az acı çektiğim bir pozisyon bulmuştum kendime. Ciğerlerimi acıya rağmen doldurdum ve namazlarda okuduğumuz dualar da dahil olmak üzere bildiğim ne kadar dua varsa okumaya koyuldum.
Sesim başlarda acıdan cılız çıksa da kendime geldikçe yükseliyordu. Birkaç okuma tekrarından sonra ise gür denebilecek bir hale geldi. Aradan bir saat geçmiş, sabah ezanına az bir vakit kalmıştı. Cinler bize zarar veremeyeceklerini anlayınca evimize buldukları ne kadar taş varsa fırlattılar. Evin taşlanması sabah ezanına kadar durmadan devam etti. Ezanın okunmasıyla da kadın bana dönerek, "Bugün için kurtuldunuz. Şimdi namazını kılıp dinlenmeye koyul. Ben de karını kaldırıp getireyim buraya." Dediğini yaparak abdest aldım ve odaya dönerek namazımı kılıp Allah'a bizi kurtarması için dua ettim. Namazımın bitmesiyle cin dediğini yapmış, Azelya'nın koluna girerek odaya getirmişti. Ona yardım edip Azelya'yı yatağa yatırdık. Soğuk bir su içtim, bir bardak da Azelya'ya içirdim. Ardından kadına bakarak teşekkür edip karımın yanına yatağa girdim. Ona sarıldım ve o şekilde çok geçmeden uykuya daldık. Saatler öğleni gösterirken kadın seslenerek bizi uyandırdı. yedi sekiz saat boyunca aralıksız uyumuştuk. Yataktan doğrulduğumuzda kadının bize yemek yapıp sofra kurduğunu gördük. Azelya ile yıkanıp karnımızı doyurduk. O esnada ise kimsenin ağzını bıçak açmamıştı. Azelya uyumasına rağmen bitkin göründüğünden onu yatağa geri yatırdım. Ardından ara odada, yani salon denen yerde olan sobayı yakarak evin ısınmasını sağladım. Ev bayağı soğumuştu. Sobayı yaktıktan sonra dikkatimi bir şey çekmişti. Bu soba uzun zamandır sönük haldeydi. Öyleyse biz sıcak yemekleri nasıl yemiştik? Bu soba yanmadıysa yemek nerede pişirilmişti? Evde olan cine soracaktım bunu nasıl yaptığını ama dün geceki halimizi hatırlayınca korkudan sormaktan vazgeçtim. Ahıra gidip atlarımıza iyice doymaları ve güçsüz düşmemeleri için bolca saman, ot ve arpa verdim. Onlar şu sıralar bizim her şeyimiz olmuş, en zor zamanlarda imdadımıza yetişmişlerdi. Hayvanlara sularını da içirdikten sonra ahırda işimin bitmesiyle evden dışarıya çıktım. Ortalık savaş alanı gibiydi. Her yer dağılmış, taşlar etrafa saçılmıştı. Etrafı toparlamak istesem de eğilip kalkmak canımı yaktığından vazgeçtim. Eve dönüp sobaya birkaç odun daha attım ve karımın başucuna giderek saçlarını sevdim. Kafamda bir sürü soru işareti vardı ama en önemlisi ve en çok düşündüğüm bize ne olacağıydı ve bu yaşananların neden olduğuydu.
Bağlı olduğum zat yolda, ilerleyen saatlerde gelmiş olacak. Şimdi kafanı bunlarla meşgul etme, dinlen. Bu gece dün geceden daha zorlu geçecek. Gücünü toplamış, beden olarak toparlanmış olman gerek. Cin aklımı okumuştu. Sobanın ısısı odaya ulaşmış, odanın soğukluğu kırılmıştı. Azelya'nın yanına kıvrıldım ve çok geçmeden uykuya daldım. İkindi saatleri olduğunda kapının vurulma sesiyle açtım gözlerimi. Yatağın hemen karşısında olan cine baktığımda başıyla onay verdi. Bu verdiği onaydan anladığım zatın geldiğiydi. Yerimden kalktığım gibi soluğu kapıda aldım. Zat kanter içinde kalmıştı. Sırtında olan heybeyi bana vererek içeriye girdi. Hava bayağı soğuktu ve zat öyle terlemişti ki üzerinden sanki kaynar su dökülmüş gibi buharlar çıkıyordu. Zat sobanın başına doğru ilerledi ve üzerinde olanları çıkardı. Ben heybesini kenara koyarak ateşi sönmek üzere olan sobayı yeniden doldurarak hızla yanması için çıralarla ateşini tazeledim. Üzerindeki kıyafetlerini çıkardığında terden bildiğiniz su içerisinde kaldığını daha iyi anladım. Üzerinde sadece elbise katı kalmıştı. Yanan sobanın borusunun arkasına geçerek borunun ısısıyla ıslak kıyafetlerini kurutmaya çalışınca ben size benim kıyafetlerimden getireyim. Bu şekilde rahat edemezsiniz dedim. O ise bu kıyafetler özeldir. Beni onların saldırılarından ve kötü enerjilerinden korur. Hızlıca kurutup gece olmadan geri giymem gerek. Evin çevresini gece boyunca kuşattıklarından, çevreyi ve ormanı sardıklarından dolayı bu hale geldim dedi. Önce borunun önünde döne döne kendini kuruttu. Ardından sırasıyla kıyafetlerini tutup kurutarak geri giydi. Geçen gün bunlar üzerinizde değildi. Geçen gün de bunlar üzerimdeydi ve aynı durum olduğundan çıkarıp başucuna öyle gelmiştim. Ben seni tedavi ederken onlar kuruyorlardı, yaralarını dağladığımdan da saat itibariyle gerek yoktu. Seni uyutarak çıktıktan sonra giyinip evime öyle gittim. Bugün ise hava kararmak üzere. Çevreniz dün gece sarılmış haberini aldım. Bu gece daha güçlü bir saldırı olacağından dolayı ölmemeniz için apar topar gelmek zorunda kaldım. Tüm kıyafetlerini kuruttuktan sonra heybemi al, içeriye geçelim dedi.
Odaya geçtiğimizde azelya hazırlanmış, yataklar toparlanmış, odanın ortasında kocaman bir yer açılmıştı. Adam Azelya'ya bakarak, siz gece olmadan bize yemekler hazırlayın. Hava kararmadan karnımızı doyurmak gerek. Siz bunu yaparken ben de odayı hazırlayacağım dedi. Onların odadan çıkmasıyla yerde olan halıyı kaldırıp kenarıya topladı. Heybesinden beyaz, üzerinde kırmızı renkten yazılar ve semboller olan bizim halıdan daha büyük, tülbent inceliğinde bir bez çıkardı. Ben ona yardım edip açmak için yanına gidecekken geri çekil. Ben diyene kadar da hiçbir malzemeye, hele ki bu beze dokunayım deme dedi. Ben başımı sallayıp odanın köşesine doğru geri çekildim. Benim duvarın dibine varmamla o elinde olan bezin bir ucunu tutup diğer tarafını bıraktı. Bezin ağzı yerle birleştiği anda ise Ya Allah, Ya Bismillah, Ya Rahman, Ya Rahim dedi ve bezi tek bir çırpış hareketiyle havaya kaldırıp tek seferde yere serdi. Bez öylesine nizami şekilde yere serildi ki bunu bir insanın yardım almadan yapması mümkün değildi. Kare halinde olan bez dümdüz serilmişti, pürüz bile yoktu. Bez serme işini bitirdikten sonra heybesinden küçük bir kap, bir de kazın kalın kanat tüyünden bir tüy çıkardı. Ben hayretle onu izliyordum. Kabın kapağını açtı ve içerisinde olan kırmızı sıvıya tüyün sivri kısmını değil de öbür kısmını, yani kanadın uç kısmını batırdı. Birkaç saniye içerisinde beklettikten sonra tüyü içinden çıkardı. Hemen ardından yüksek sesle Kur'an'dan ayetler okuyarak yattığımızda kafamızın denk geldiği duvarın dibine giderek duvara tüyün ucuyla semboller ve Allah'ın isimlerinden yazdı. Aynı işlemi dört duvara da sırayla yapıp kabın kapağını kapatıp tüyü üzerine koyup camın önüne bıraktı ve yeniden heybesinin başına gitti. Heybesinden bu defa birkaç tane içi farklı tozlarla dolu torba, bir de bakırdan kap çıkardı. Çıkardığı torbaları ayetler okuyarak açtı ve birer avuç alarak kabın içerisine kattı. Sağ eli kabın içerisinde sürekli hareket ederek karıştırıyordu, ağzıysa hiç durmadan ayetler okuyordu. on beş dakika kadar bu şekilde okudu ve amin diyerek kabın içerisine karıştırarak üfledi. Üflerken öyle şiddetle üflemişti ki bir miktar toz kabın içerisinden çıkmıştı ve tozların garip kokusu odaya yayılmıştı.
Tozlardan bir miktar avuç içine alıp pencerenin odun olan kısmının duvarla birleştiği yere ince bir şerit halinde döktü. Orada işi bitince yönünü odanın kapısına çevirdi. Kapının dibine vardığı gibi bu defa çok farklı bir dilde okuma yaptı. O okuması on dakika kadar sürdükten sonra önceki gibi Kur'an'dan okudu, amin deyip aynı şekilde şerit gibi tozdan döktü. Kapıdan geri geri adımlayarak camın önüne kadar uzaklaştı ve tozu camın önüne bırakıp tüyle boyayı aldı. Kapıya seneler evvel bir yerin kapısında gördüğüm bir yazıyı yazdı. Ben hayretle izlemeye devam ediyordum. O da artık güvende. Şimdi çağırma işini yapacağımız yerin işlemlerini tamamlayacağım. Yemek hazır olmak üzere. Yemeği yer, sonra odaya gelerek gerekeni yaparız. Bu illetten kurtulabilecek miyiz? Onu ben bilmem. Onu yalnızca Allah bilir. Biz elimizden gelen ne varsa yapacağız. Öğrendiklerime göre de bu çok zorlayıcı olacak. Ben senelerdir bu işlerin içerisindeyim. Allah'a şükür şimdiye dek çözemediğim bir olay olmadı ama bu iş çok başkadır. Bu kadar zorlu bir olayı ne gördüm ne de duydum. Bu şeytanlar, yani bu haneye musallat olanlar öyle belalıdırlar ki evliyalara, peygamberlere bile sataşmaktan geri durmamışlardır. Sizinle olan dertleri hakkında bir şeyler öğrenmeyi başardım ama bu bilgiler bu işi çözmekte çok yetersizdir. Vaktim çok azdı ve bu gece büyük bir saldırı olacağını öğrendiğim için her şeyin bilgisine vakıf olabilecek kadar zaman bulamadım. Adam konuşmasını tamamlayıp yere serdiği beyaz bezin üzerindeki daha önceden çizilmiş halkanın üzerine tozdan çizgi kalınlığınca döküp halkayı tamamladı. Tozu halkanın iç kısmına bırakıp heybesinden mumları çıkarıp bezin dört ucunda olan halkalara ve orta tarafında yan yana olan üç halkaya koydu. Hadi yemek hazır, bekletmeyelim. Tek bir işlem kaldı, onun da davetten önce tamamlanması lazım diyerek kapıya yöneldi. Dediği gibi sofra iç tarafta kurulmuş bizi bekliyorlardı. Bu defa bizimle yemek yemeyen kadın da sofraya kurulmuştu. Hep birlikte hızlı şekilde sofraya konanları bitirdik. Adam son lokmasını da yuttuktan sonra Azelya'ya bakarak senin durumunu bilirim. Bu olaylardan etkilenmemen için seni evin başka bir yerinde korumaya alacağım. Dün geceki gibi baygın olacaksın. Bu sayede de sana ya da bebeğine zarar gelmemiş olacak dedi. Azelya'nın başını sallamasıyla adam, siz burayı toplayın. Biz içeride son kontrolü yapacağız. Her şeyin tam olduğundan emin olduktan sonra gelip senin işlerini tamamlayacağım dedi ve yerinden kalkıp odaya girdi.
Ben Azelya'nın başını öpüp ellerini tuttum ve korkmamasını, ona zarar vermelerine izin vermeyeceğimi, gerekirse de buradan kaçıp gideceğimizi söyledim. Benim içerimde korku vardı, lakin o benim tam aksime, benim içim rahat. Hocaya güven. O bize Allah rızası için karşılıksız yardım eder. Ben de aklın kalmasın, ben iyiyim dedi. Ona son kez sarıldım ve odaya adamın yanına gittim. Ben her şeyi kontrol ettim. Her şey tam olmuş. Şimdi sen git, abdest al, ben de hanımının işini yapayım. Odaya girip çıkmam birkaç saniye sürmüştü ama yediğimiz yer toparlanmış, temizlenmişti. Bu nasıl mümkün olabilirdi anlayamamıştım. Gerçi son zamanlarda olan hiçbir haltı anlayamıyordum. O yüzden bunu da anlamasam bir şey olmaz dedim ve içeriye geçip abdest aldım. Abdest alma işleminin bitmesiyle banyodan çıkıp odaya doğru yürürken adam da diğer odadan elinde tozların olduğu tas, tüy ve boya kabıyla çıkıyordu. İçerisi tamamdır. Artık hiçbir şey ona zarar veremez. Sabaha kadar da yardımcılarımdan bir başkası onun başında duracak, uyumasını sağlayacak. Ben mahcup şekilde adama bakarken artık oyalanamayız. Az zamanımız kaldı diyerek yönünü odaya çevirdi. Odaya girdiğimizde koyduğu mumların hepsinin yandığını gördüm. Elinde olan kabları farklı yere bıraktıktan sonra beni kolumdan tutarak beyaz bezin içerisinde işaretli olan yere oturttu. Oraya oturmamla bir sonraki bölüm çarşamba gecesi sizlerle olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.